Erken teşhis için kendi kendine meme muayenesi de çok önemli.
Şunu alayım da burada T C'ler var ya.
Erken teşhis ettiğimizde yüzde yüze yakın e, tedavi edebileceğimiz kanser türleri var. Bunlar meme kanseri, bağırsak kanseri, rahim ağzı kanseri ve bunları Sağlık Bakanlığı olarak biz devamlı tarıyoruz. Erken yakaladığımızda yüzde yüze kadar tedavisi var. Ama geciktik mi maalesef hem tedavisi zorlaşıyor, hem ağırlaşıyor e, hastalar için, hem de e, maliyeti olarak da gerçekten çok yüksek maliyetlere çıkıyor. Bu erken teşhis için yapılacak tek şey var: farkındalık. Bunu halkımızın bir şekilde farkında olması gerekiyor. Çünkü aile hekimliklerimiz bu işin çalışıyor. E, toplum sağlığı merkezlerinde KETEM dediğimiz kanser e, eğitim ve tarama merkezlerimiz var. Oraları çalışıyor. Hastaneler var ama dediğim gibi hastaneye düşmeden önce aslında biz bu işi e, tarama ve farkındalık yoluyla çözmek istiyoruz. Bu amaçla e, tüm halkımıza bunu e, anlatmak, bu işi farkındalığına var, e, varmak için liselerimiz, üniversitelerimiz, aynı şekilde e, tıp fakültelerimiz canla başla çalışıyorlar. E, özellikle sağlık meslek liselerimiz e, pembe zarflara, pembe kağıtlara yazıyla e, tüm e, burada ulaşabilecekleri kimselere e, meme e, kanseriyle ilgili farkındalıkla ilgili yazılar yazmışlar. Çok güzel e, ve bu mektupları gönderecekler. E, gerçekten çok güzel bir etkinlik yapmışlar. E, kendilerine teşekkür ediyorum. E, bunlar devam ediyor ama e, özellikle halkımızdan, vatandaşlarımızdan yani şunu e, çok net bir şekilde e, istiyoruz. Sağlık Bakanlığımız canla başla çalışıyor. Ne olur bunun farkına varalım diye. E, zaten aile hekimlerimiz, ebelerimiz bununla ilgili e, yeterli şekilde e, destek veriyorlar. E, farkındalık daha evde muayene başlıyor çünkü. Ve erken teşhiste yüzde yüz tedaviye kadar gidiyoruz. Ne olur farkında olalım.
Çocuklar heyecanla okulların açıldığı ilk haftadan beri hazırlanıyorlar. Mektuplar yazıyorlar. Ee, kadınlarımıza e, bu hastalığın dünyada en çok kadınlarda görülen kanser türü olduğuna ve fark etmeleri için el yazılarıyla, pembe kalemlerle çocuklarımız mektuplar yazdı. Onları dağıtacağız. Sayın İl Sağlık Müdürümüze eşlik etmek istedik. Ee, farkında olmak e, hayatı daha da pembe hale getirecek. Kansersiz bir dünya için e, elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz çocuklarımla.
E, kendi çapımızda onları daha duyarlı yapmak için mektuplar yazdık. E, kansersiz bir dünya hepimiz için daha pembe olacaktır. Öne- en önemli olan şey bu ve erken teşhis. Eğer erken teşhis olmazsa kanserin çaresi de olmaz. Bu yüzden biz kanserin çaresine ve onu azaltmak için çabalar gösteriyoruz. İnsanlar kendi kendini nasıl kanser olduğunu, nasıl meme kanserini kendi kendilerini muayene edebileceklerini anlattık.
Bugün kansere farkındalık için böyle bir mektup yazmışlar. Hepimize dağıttılar. Sağ olsunlar. İnşallah tüm Türkiye'de bilinçlenmiş olur. Kanseri erkenden teşhis ederiz. Daha fazla can almaz diye umuyorum.
Kanserden korkmayın, geç kalmaktan korkun.